Kaldığımız yerden devam edelim. VirtualBox içerisinde Mint işletim sistemimizi açıyoruz ve onun üzerinden devam ediyoruz arkadaşlar. İşletim sistemi açtığımız zaman aslında karşımıza bizim alışık olduğumuz bir yapı geliyor. Normal pencereler var. Çarpıya bastım, kapattım. İşte başlata benzer bir menü var burada. Klasörlerim var. Firefox internet tarayıcım var burada. Ve terminalim var. Gördüğünüz gibi içinde zaten Word, Excel'e benzeyen Office yazılımları da var. Bunlardan da dilediğinizi kullanabilirsiniz. Bilgisayarları kullanmak için iki arayüz çeşidi var. Bunlardan birincisi GUI dediğimiz Graphic User Interface, yani kullandığımız arayüz. İkincisi de CLI, yani Command Line Interface, doğrudan komutlarla çalıştığımız yapı. Aslında bilgisayar arkada hep CLI kullanıyor. Ama bizim kullandığımız arayüzlerle birlikte biz tıklaya tıklaya çeşitli işlemleri bilgisayara kod yazdırıyoruz, komutları yazdırıyoruz ve bilgisayar kendi kendine bu işlemleri gerçekleştiriyor. Ama biz geliştirme ortamları içerisinde CLI'yi kendimiz kullanmalıyız. O yüzden de benim size aslında Linux kurdurma sebebim burada doğrudan terminal üzerinde, CLI üzerinde işlem yapabilmek. Burada zaten terminal geliyor ama gelmediyse bile başlata bir yere terminal yazıp da terminale de erişebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir arayüz gelecek. Bunu büyütelim. Bir de görünümü de ölçekli kip haline getirelim. Biraz daha görüntümüz iyileşmiş oldu. Şimdi burada öncelikle uzaktaki bilgisayarları yönetirken de biz CLI'dan ve SSH bağlantısından faydalanıyoruz. SSH ile birlikte biz başka bir bilgisayara bağlandığımızda genelde CLI ile, yani terminal üzerinden yönetim gerçekleştiriyoruz. O yüzden de bazen karışıklıklar çıkabiliyor. Şu an hangi kullanıcıyla biz içerideyiz ona bir bakalım. Whoami bizim ilk komutumuz olsun. Whoami dediğim zaman bana Akadal dedi. Yani ben Akadal kullanıcısıyla şu an içerideymişim. Peki neredeyim? Hangi klasörün içerisinde işlem yapıyorum şu anda? PWD dediğim zaman home altında Akadal klasörü içerisinde şu an işlem yaptığımı söylüyor bana. Çok güzel. Peki şu an bulunduğum yerde neler var? Onlara bir bakmak istersem de list'in kısaltılmışı ls komutlarıyla birlikte bulunduğum klasörün altındaki diğer klasörleri burada görüntüleyebiliyorum. Klasörleri ve dosyaları görüntüleyebiliyorum. Şimdi burada yeni bir klasör açalım ve onun üzerinde işlem yapmaya başlayalım. Ben genellikle tüm projelerimi projeler, işler, works gibi bir klasör altında toparlama taraftarıyım. Gördüğünüz gibi zaten bilgisayarın yapısı da buna uygun. Genellikle videolarım bir yerde, müziklerim bir yerde, indirdiklerim bir yerde, projelerim niye bir yerde olmasın? Dolayısıyla projelerim de bir yerde olmalı. Bunun için yeni bir klasör tanımlayacağız ama Burada önemli olan şey büyük harf, küçük harf dikkat etmek lazım. Bakın, var olan klasörlerde genellikle büyük harften faydalanılmış. Dolayısıyla siz ister büyük ister küçük kullanın ama nasıl yaparsanız hep öyle kullanmanız gerekecek. Bunu unutmayın. Daha önceden tanımladığım bir project klasörüm varmış. Ben onu bir kaldırıp tekrar size yenisini oluşturayım. Şimdi burada mkdir, make directory komutuyla bir projects klasörü oluşturdum. Enter'a bastım. Herhangi bir şey dönmedi. Ls dediğim zaman artık buradan projects klasörümü görüyorum. İçine girmek için cd change directory komutunu kullanıyorum. Projects diyorum. Bir kısmını yazıp ondan sonra tab tuşuna bastığınızda zaten başka bir seçenek yoksa bunu yazar. Başka seçenekler varsa tüm alternatifleri de ekrana listelemeye çalışır. Enter dedim ve artık bu klasörün içerisindeyim. Hatta pwd ile kontrol de edebiliriz. Şu anda bu klasörün içerisindeyim. Buraya bir ls dediğimiz zaman da içerisinde herhangi bir dosya olmadığını görüyorum. Bir üst klasöre geri dönmek istersem ne yapıyorum? Yine change directory boşluk iki tane nokta koyuyorum. İki nokta koyduğumda bir üst klasöre ulaşacağım. Pwd dersem nerede olduğumu görüyorum. Ls dersem de klasörlerimi görüyorum. Cd projects deyip tekrardan bunun içerisine girmiş oldum. Şimdi burada herhangi bir dosyam şu anda yok. Hemen bir tane bir dosya oluşturalım. Bu da index.html olsun. Çok basit bir web sitesi yapmış olalım. Ama projects klasörünün altındayım. Dolayısıyla bir proje için bir daha klasör açmam iyi olur. Mkdir first project diyelim bir de. Ondan sonra cd ile bunun da içine girelim ve pwd ile kontrol ettiğimde nerede olduğumu görüyorum. Şimdi buraya yeni bir dosya oluşturacağım. Bunu touch ile yapacağım. Touch sonrasında dosya adı index.html. Bir daha ls dediğimde artık dosyanın oluşturulduğunu görüyorum. Bu dosyayı tabii ki editörlerle biz dolduracağız. Normalde bir kod yazıyorsak gelip buradan yazacak halimiz yok. Gidip editör kullanmamız lazım. Ama şu anda terminalden ilerliyoruz ve en ilkel haliyle ilerliyoruz. O yüzden bunu da buradan yapalım. Nano adını verdiğimiz çok basit bir text editör var. Terminalden kullanılabilen. Nano index.html dedim. Böylece index.html'i ben nano içerisinde açmış oldum şu anda. Bunun içerisinde herhangi bir şey yazabiliriz. Bunun bir HTML sayfası olduğundan bahsedelim. Çok temel yazıyorum. Bunun bir body'si olabilir. Ve bir head'i olacak. Head'in içerisine bir title ekleyelim. Bu benim ilk web sayfam diyelim. Title'ı kapatalım. Body'nin içerisinde de H1 başlık 1, H1'i kapattım. Paragraf açtım. Bunun için burası benim asıl metnim dedim. Paragrafı kapattım. Çok güzel. Yazacağımı yazdım. Bundan sonra kaydetmek istiyorum. Altta zaten kısa yollar var. Görüyorsunuz. Bu kısa yollar içerisinden Ctrl O dediğim zaman bu kaydetmeyi sağlıyor. Dosya adı doğrudan geldi. Enter'a basarsam kaydedecek ya da dosya adını değiştirip yeni bir dosya olarak kaydedebilirim. Enter'a bastım. Kayıt gerçekleşti. Ctrl X ile de buradan çıkıyorum. Şimdi tekrar ls dediğimde dosyanın burada olduğunu gördüm. Cat komutuyla bu dosyanın içerisini görüntüleyebilirim. Cat cat index html bastığım zaman bakın dosyamın komutunun içeriğini ekrana yazdırdı. Hatta bir farklılık yapalım. Burada gidelim klasörden bakalım. Files'a girdim. Burada Projects klasörümün geldiğini görüyorsunuz. First Project açmıştım, bu geldi. Index HTML. Buna da çift tıklarsam bu bir internet sayfası olduğu için web browser'da açması gerekiyor. Gerçekten de gidecek Firefox'u açıp bana bunu göstermeye çalışacak. Bakın title geldi. Bu benim ilk web sayfam. Sonrasında H1 ile birlikte başlığım geldi. Sonra da metnim geldi. Dosyada zaten bir web sayfası değildi. Dosyalarım içerisinde bir yer olduğunu da bana göstermiş oldu. Çok güzel. Her şey düzgün çalışıyor. Kapattım. Burayı da şu an kapatabilirim. Ve buraya geri tekrar ulaştım. Şimdi kopyalama ve taşıma işlemleriyle devam edelim. Tekrar ls dediğimizde dosyanın burada bulunduğunu görüyoruz. Bunu kopyalamak istiyorum. Cp dedim. Kopyalama komutum. Index HTML dosyasını kopyalayacağım. Bunu ne yapalım? About.html yapmış olalım. Tekrar ls dediğim zaman iki tane dosya olduğunu görüyorsunuz ve cat deyip de about'un da içine bakarsam aslında aynı dosya olduğunu göreceksiniz. Nano ile tabii ki ben bu about dosyasının içerisini değiştirebilirim. Hakkında sayfası dedim. Burası benim hakkında metnim dedim. Kaydettim, çıktım. Yine cat'le bir kontrol edersem yukarı oka bastığımda önceki komutlarımı görebiliyorum. Buradan yukarı aşağı ile arasında geziyorum. Cat about HTML dediğimde de bu dosyanın içerisini görmüş oldum. Bunun dışında silmem gerekebilir. O zaman da remove rm kullanıyorum. Remove about HTML dediğimde yine ls çektiğimde bu dosyanın aslında kaldırıldığını görmüş olacağım.
Head ve tail komutlarımız var. Bunlar büyük bir dosyadan bahsediyorsak eğer o dosyaların ilk ve son satırlarını görmemizi sağlar. Head deyip index HTML'e bakarsak tabi burada uzun bir dosya olmadığı için tamamını görüntülüyor. Dolayısıyla uzun bir dosyaya ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. Browser'ı açtım. Google'a gittim. File type CSV, CSV formatında data diye bir şey istedim. Şurada sanırım var. Wget paste. Çok güzel. Wget dedim. Adresim var. CSV dosyam gelecek buradan. Bastım. Çok güzel. Dosyam indi. Ls dediğim zaman burada titanic.csv dosyasını görüyorsunuz. İçine bakalım. Gördüğünüz gibi böyle uzunca bir dosya. Titanic dosyamız var. Peki şimdi ne kadar aşağı ineceğim? Bilmiyorum. Bakın iniyorum. 200. satır oldu. Artıyor. Bilmiyorum. Peki ben bunun en sonu nasıl bir bakmak istesem tail deyip Titanic CSV dediğimde 891. satır sonuncu satırmış. Bunu görüyorum. İşte son yaklaşık 10 satır burada görünmüş oluyor. İlk 10 satırını görmek istersem bu sefer de head komutunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi en başta yolcularla ilgili hangi özelliklerini barındırdığını görüyorum bu dosyanın. Aynı zamanda hemen birinci, ikinci satır, üçüncü satır şeklinde de başladığını görüyorum kayıtların. Dolayısıyla dosyam eğer çok büyükse bile hızlıca bunun üzerinde inceleme gerçekleştirebiliyorum dosyayı açmadan dahi. History ile daha önceden yazdığım komutlara bir göz gezdirebilirim. Şöyle yaptığımda en son ne yazdığımı görebiliyorum. Komutlarımı inceleyebiliyorum burada. Ama aynı zamanda yukarı aşağı ok tuşlarıyla da öncekiler arasında gezinti de yapabilirim. Bunu da hatırlatayım tekrardan. Şimdi bir de son olarak bir yazılım çalıştıralım ve bu yazılımın yeni bir yazılım kurma deneyimi edinelim. Öncelikle tab dersek bilgisayarda şu anda çalışmakta olan arka plandaki tüm işlemleri görüntülüyoruz. Gördüğünüz gibi burada tümünü görüntüleyebiliyoruz. Başta proses ID var. Sonra hangi kullanıcının bunu çalıştırdığı, sonra da ne kadar işlemci, ne kadar RAM harcıyor gibi tüm ayrıntıları görebiliyoruz. Kontrol C ile birlikte buradan çıktım. Gördüğünüz gibi terminale düştüm. Bunun daha güzel görünümlü bir hali var. Onu indirelim sizinle birlikte. Sudo diyorum. Sudo bundan sonra çalıştıracağım, yazacağım komutu yönetici olarak çalıştır demek. Super user do anlamına geliyor. Sudo apt get install Htop. Htop adında bir yazılım indireceğiz. Bunu bastığınız zaman sizden şifre isteyecek. Çünkü yönetici olduğunuzu iddia ettiniz. O zaman bunu ispat etmeniz gerekiyor. Şifreyi girdikten sonra bir bakıyor, inceliyor. Her şey yolundaysa da indirmeyi gerçekleştiriyor. Benim bilgisayarımda zaten kuruluymuş bu. Her bilgisayarda kurulu olmayabilir. Zaten doğrudan kurulu gelmiyor normalde. Muhtemelen ben daha çok kurdum. Htop yazıp çalıştırdığımda da bakın daha güzel görünümlü bir yazılım çalıştırmış oldum. 4 tane çekirdeği varmış VirtualBox'ımın. Bilgisayarımın kendisinin değil. Şu an VirtualBox'ın içerisindeyim. İşte RAM'im ne kadar var, ne kadar dolu, hangi işlemler çalışıyor gibi görebiliriz. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela Firefox çalışıyor zaten. Bu Firefox'un işlemini burada görebilirsek eğer. Bakın Firefox'un işlemi burada 2962 ID'li işlem. 2962. Buradan çıkıyorum. Kill 2962 yazdığımda bakın Firefox kapandı. Yani arka planda çalışan bir işlemi ben buradan bir komutla yine kapatabiliyorum. Aslında tüm bilgisayarı yönetebildiğim bir yapı burası. Free diyerek ne kadar RAM tüketimim var, ne kadar boşta bunu görebiliyorum hızlıca. WC ile bir dosyanın tüm ayrıntılarını görebiliyorum. Gördüğünüz gibi kaç satır var, kaç sütun var, boyutu ne kadar gibi 60 kilobaytlık işte 3900 sütuna, harfe sahip, işte 892 satıra sahip bir dosya olduğunu söylüyor Titanic CSV'nin bana. Ifconfig ile bilgisayarın ağ yapılandırmasını ve IP adresini görebiliyorum. 10.0.2.15 IP adresi üzerinden çalışan bir yapıya sahipmişiz burada. Son olarak rm dosya siler dedik ama klasörü de rmdir ile sildiğimizi söyleyelim ve gösterelim. Buraya mkdir ile temp adında bir klasör oluşturacağım. Sonra rmdir ile temp'i silmek isteyeceğim. Böylece temel terminal komutlarının hepsini görmüş olduk aslında. Bu terminal komutlarını bilmek önemli çünkü yapacağımız herhangi bir işlemde çok basit bile gözükse yeni bir klasör oluşturmak, bu klasörü kopyalamak, bu klasöre girmek, çıkmak, dosya editlemek gibi işlemleri çok sık kullanıyoruz. CLI'de çok işimize yarıyor bu tarz komutlar. O yüzden bunlara hakim olmakta fayda var. Lütfen sizler de deneyin, pratik yapmakta çok büyük önem var. Mutlaka bunları deneyimleyin arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.